Arma 31 bakalım neler yapmış özel bölüm. Aklımı sorma çoktandır kayıp. Aklımı sorma çoktandır kayıp. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? Ne? Konsey. <laughs> Bu arada harbi böyle oluyorlar. Bir anda gidiyor. Boş yere tabi sen kaldın. Tabi... Ne yaptı la? Örümcek mi o kene mi? O böcek yakalama cihazı mıymış lan o? Öğrenler. Battala böyle bir şey imkansız giydiremem ya. İmkanı yok, imkanı. Sen o kulenin en üstüne çık. Kanat tak. Git Üsküdar'a kadar Üsküdar'a uçuyor adam ya. Arkadaşlar diyor ki sen ne yapıyorsun? Pazar Fenami Cebeci büyük adammış ya. <laughs> Çözecek gibi oldum da. Lan böyle bir şey mi var? <laughs> ne ben ne kaçırdım? Niye gülüyor herkes? Anlamadı. Anlamadım ya. Cüce ve belli ölçüde göğsü olan kadınları çağırmış. Cüce işçi çalıştırıyormuş. Doğum günü partisindeki işçiler cüce olarak seçilmiş. Allah Allah. Niye öyle bir şey yapmış? Deli amına koyayım. Abi ne kadar sıcaktır. Kanıdı burada. Ha deli nereden? Numaralarına bakıyoruz. 28 28 Harbi mi diyorsun lan sen? Kanser oğlum o zaman bunlar lan. Bu kadar küçülebilir mi lan? Biri arabadaydı, biri evdeydi. İşte bu kadar sıcaktır. Hayat Yenmez. Barbunya'yı bir de soğuk soğuk yiyorlar ya. Kim seviyor la barbunya'yı? La bir tek barbunya'yı sevmiyorum ha. Gör... Barbunya sararla yüpe. Git o base'ini taşı. Sen niye bizim beyzimizin yerine beyz yaptın oğlum? Orada bizim altında biz yüze yüz yer kastık. Vizyonsuz bebe. Ben bir şey yapmadım. Oraya git acilen taşı. Satın aldım orayı. Satın alamazsın oğlum. Altında bizim yerimiz var orada. Dev gibi 70'e 70 yer kazdık. Valla bak güzelce uyarıyoruz. Ben söylüyorum sunucu kalsa gider. Bir gece ansızın 30 kişi o evi yakar. Zaten tablolarında mesajı verdik. Tablolarına sana mesajı bıraktık. Tabloların gitti. TS gel bir. Gel amına. Alo? Alo? Niye sen bizim evimize kuruldun? Kanka ben oraya kurulmadım ki. Nasıl kurulmadı? Bayağı Yüpe'ye ait tahsil edilmiş <laughs> yer diyor. Tamam işte orayı Rework yapmış, ben geziyordum dünyada. Kim yapmış? Gördüm dedim burayı, Rework, Beskok'un ekipten birisi yapmış Abi. orayı. Abi. Sonra ben de dedim ki, kardeşim burayı sat bana. Ha, başka biri oraya ev yapmış. Başkasının evet, evini aldın. Bir şekildeydi. Abi. Evet Rüver. ben orayı satın aldım. River, Burada mısın River? Ama şey. Sen yukarıya kadar çıkacak mısın ki? Oranın kanka, altına yapabilirsin. Kanka yukarıya çıkmanın bir önemi yok. Orada hak sana ait olduğu için benim kırmızı oda. Tamam odamı, onu hallederiz. Sende onu kalıyor. hallederiz. Onu halledemeyiz. Onu hallederiz. Öyle bir şey yok. Hallederiz. Ben orada kimsenin yetkisinin olmasını istemiyorum. Sen belki canın sıkılacak Tamam sıkacak, yetkim yiyeceksin. olmayacak zaten. Oluyor. Altlı üstü ayrılma ayrılmıyor. Şöyle. Ayrılmıyor altlı üstü. İlk, ilk başta sana veririz oranın yetkisini. Evet. Daha sonradan ben alırım aşağı tarafa girişim olmaz onu hallederiz bir şekilde ya. Hayır ya olmuyor kötü olmuyor senin oraya. evi taşıyacağız. Gideyim. Senin evi götüreceğiz oradan. Halk Ama gergin. Şey Halk <laughs> gergin önünde isyan çıktı. <laughs> Zor durdurdum. Sen ne zaman girdin de gördün evi amk'yı? Bugün girdik oğlum bugün girdik bakıyorduk lan. Tablolarımı ne yaptınız lan? Neyi? Tablolarımı ne yaptınız? Vallahi git bir bak orada bir fotoğraf yanıyor olabilir. Oğlum çok güzel oğlum ev yanar komple. Acil yetiş işte oğlum biz mesajı verdik ne kadar hızlı yetişirsen. Koş Uç gir sunucuya. Ben kontrol etmeye bakıyorum. <laughs> git Bak neyse kanka orayı taşıman lazım Yüpe. Biz bugün bak gireceğiz oraya. Hallederiz hallederiz. Acil yok. acil inşaat mı inşaat ne yapıyorsanız yapın. Vallahi Üpesi, onu e, kim abi, halledecek bilmiyorum yapın. onu taşısınlar. Git Fulundar'la konuş. Acil konuş Fulundar'la. Acil. Okey tamam hallederiz. Kanka River... Fulundar saldırıyor sen yatsana River... Fulundar'a. Yok yukarıda Fulundar git konuş ya haberi var. Kanka saldırıyor. Acil reverbte ekip toplanın tayfa. Reverb T'yi yakalayacağız bu gece sunucuya girdiğimizde. Reverb yakalayacağız. Oraya neden öyle bir şey yapmış incelememiz lazım. Reverb T'yi direkt pusuya düşüreceğiz. Tamam. Bence onun haberi yoktu bu arada. E, bu denilen haberi yoktu işte aslında. Kafaya göre kurulmamak lazım her yerde. Buranın, buranın sağ tarafına birisi yerleşiyordu. Dedim ki evimin manzarasını bozuyorsun. Kovdum onu oradan. Nereye? <laughs> evet. Oraya da mı biri yerleşiyordu? <laughs> bu evin tam sağ tarafına birisi yerleşiyordu. Orayı kovdum direkt. Dedim Burası benim evimin Abi manzarası. Bak böyle bir şey olmaz chat. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Allahım İstanbul neyse Hadi öpüyorum. Hadi yayın arası. Abi koskoca mapte niye herkes birbirinin dibine şey yapıyor ya yerleşiyor? Biz zaten en dipteyiz diye öyle bir şey yaptık ya. Neyse Tayfa. Gece ayık olun. A tamam, merkez toplansın. Editçiler, mod ekibi. Gece hazır olun. Yanıma gelmeyin ha. Bir bir sıkıntı olduğu zaman ben size oyunda mesaj vereceğim. Tamam mı? Oyunda mesaj vereceğim. Orada acilen bir konsey toplantısı yapabiliriz. Köylülerin isyanı. Tamam mı? Birden bir meşalelerle evi yakmaya gidebiliriz. Bir ince mesaj vermemiz lazım. Şey yapacağım şöyle bak fotoğrafla kırmızı gül. Kırmızı gül raconu. Kırmızı gül deyince niye bu çıktı la? Kırmızı gül raconu. Böyle yapacağız tamam Oraya böyle bir fotoğraf bırakacağız. Oraya öyle bir mesaj vereceğiz. Oraya mesaj vermemiz gerekiyor. <Twin> e ...da Raul Jimenez ne yapıyor? <laughs> Raul Jimenez ne yapıyor? <laughs> İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik Ha diyecektim lan yere düşse götü kırılır bu adamın. Motor patladı. Bana bak rahata bak lan motor fırlattı gitti lan oyuncak gibi. Yerinde, yerinde dur. <laughs> Oha! Oğlum nasıl bir su harcadınız lan siz buraya? Kuraklık sebebi amına koyayım.

Yaşı 18'den büyük olup bizim uzun süreli takipçilerimiz işte bildiğimiz nicklerini bildiğimiz hakim olduğumuz kişiler girebiliyor. Arada tabi böyle şeyler oluyor da. İmparator. Adam bir yanımız noksandır. Ben anlamıyorum ben bu abi kim ya? Galatasaraylılar küfür ediyor. Niye küfür ediyorsunuz? Napoli başkanı. Vermek zorunda mı oğlum aynı Salmıyor. Size ne oğlum? Adamın oyuncusu değil mi? İstediğini yapar. Kimi ilgilendirir? Neyle gersin? Yani bu divana Lan! <gülüyor> <gülüyor> Oğlum ne yapayım garibanız garibanız. Hayalimiz çok büyük. Ama o kadar büyük hayal için arkamızda birileri lazım. Ya ben onu tek başıma yapamam amına koyayım. Nasıl yapayım ya? Bir odayı sihirdar vadiste ben nasıl çevirebilirim amına koyayım ya? Ya bana şöyle biri lazım Mert'ciğim. Hayalini söyle. Biz senin hayalini yapacağız. Otur yayını yap. Bitti. Bu ya istediğimiz. Yapacağız. Bir gün yapacağız. Asetto Johnny'm. Ee, pazar günü Lazona bana geliyor. Yemek yayınımızı yapıyoruz. Yemek yayınımızı yaptıktan sonra Asetto setup'ını kuruyoruz. Ondan sonra dağ evine gitmesi gerekenlerini götürüyoruz. Önümüzdeki hafta hepsi bitiyor. Hepsi bitiyor. Tek başıma yapabileceğim bir şey değil de sponsorla daha ancak yeni bitirdik mevzuyu. Çünkü oraya bilgisayar lazım ya öyle normal bir bilgisayar koyamıyorsun oraya. Henüz haberi yok ama benim fake hesabımda beni aldatıyor. Buluşma planında doğum günün bittiğinde haberi olacak. Kızım sen de şizofren misin ya? Ay madem böyle bir şey yakaladın. Niye gidiyorsun bir daha oturuyorsun la bebeğiyle? Kendine niye böyle bir saygısızlık yapıyorsun? Koy götüne tekmeye gitsin amına koyayım. Yazık la gülüyor da yalandan geliyor oğlum la. Vallahi yalandan gülüyor. Ağlayacak la. Ya da çok büyük şizofrenler büyük bir kurgu yapıp etkileşim kasıyorlar. <laughs> <laughs> Oğlum bitmedi daha bitince göreceğin ya. <laughs> Türkiye hangi denizlerle çevrilidir? Allah'ın verdiği denizler <laughs> Beyler ha. bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayayım? İyi, olur. i̇yi haber. İyi Beşinci kattayız. Geldik. Kötü haber. Lan. Kötü haber yanlış bir <laughs> adres. <laughs> Ciddi misin lan? Oğlum eziyete bak. Kötü haber yanlış bir <laughs> adres. Bak bu dondurmanın biliyor musun İlk başta şu beyaz kısımlarını yiyeceksin. Tamam mı? Dilinle oraya bastıra bastır o beyazları götüreceksin. Ondan sonra buzlu kısmı kalacak. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Hadi bize versinler abi. İzmir'in Karşıyaka ilçesinde esnaflık yapan 64 yaşındaki Raşit Bahçeci dükkanda olduğu sırada zabıta ekipleri tarafından dükkanı mühürlendi. Sabah 10.30'dan beridir dükkanda mahsur kalan Bahçeci yetkililere seslendi. AI mıymış bu? Hadi lan. Bu AI değil lan. 64 yaşındaki Raşit Bahçeci dükkanda olduğu sırada zabıta ekipleri tarafından dükkanı mühürlendi. Gerçek ya bu. Böyle AI mı olur oğlum? Gerçekten bu. AI ile gerçeği ayırt edemeyemeye başlamak. Sabah 10.30'dan buçuktan beridir dükkanda mahsur kalan Bahçeci yetkililere seslendi. Dayı mürlüyüp bırakmışlar mı orada? Fulya abla. Wow, bana bir kere gülse, su vermeyi... Oğlum bak Fulya ablanız bu aralar çok gergin fazla bulaşmayın. Söver geçer ha dikkat edin. Abla ben yapmadım espriyi. Ne dedik %50, %50 ihtimal. Şimdi biraz düşünürseniz, bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü, yüzde %50. Ya bunu sormaya gerek yok yani, bu sınır zeka zaten bu herif. Sınır zeka, yani sınır zeka ka kaşık tutabilir, tuvaletini söyleyebilir bu. Olmayacak ya. Çok ya var. olmayacak kardeşim. Bir şey olacak olmayacak. Olmuyorsa ısrar etmenin anlamı yok. Ne yapsam olmuyor abi işte olmuyor ya. Yani. Nasibi zorlamayalım. E, nasibin de yok abi bu kadar basit. Her şeyde doğru yapmış olsam bile nasibi yenemezsin kardeşim. Yaz bunun kaşarı çok taşmadan, çok erimeden çıkarmak lazım. Aynen böyle bak ha. Oy. Ama abi hepsi dışarı aktı ya. Hepsi dışarı aktı. Vallahi hepsi dışarı aktı. Aslında ne yapacağım biliyor musun? Bunu açacağım içini. Bir de çok güzel bir salata hazırlayacaksın. Böyle işte kırmızı lahanalı, icebergli, marullu. Güzel bir salata. Anladın mı? Onun içine salatayı tıkacaksın, yiyeceksin. Mekanın cennet olsun. Ruhları şad olsun. Ha 15 Temmuz'da 60 sandım. 16 Temmuz'da 60. Mekanlar cennet olsun. Ruhları şad olsun.